Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Cevizli, yoğurtlu semizotu hazırlayacağız sizlere. Şöyle bakın semizotumuz. Görüyor musunuz? Şöyle, şöyle bir poz versek. Ben yapıyorum ya zaman zaman. Hangimiz daha güzel? Tabii ki semizotları daha güzel, daha sağlıklı,
Az konuşuyor diyorsun değil mi Ayşegül?
daha az konuşuyor.
<laughs>
Daha az konuşuyor, evet. Tamam, daha az kafa yoruyor. Ee, yani
Ayhan mı diyor? Ayhan öyle konuşma ya. Niye öyle konuşuyorsun Ayhan'ı?
Ayhan öyle konuşmuyor.
<laughs> Kim öyle konuştu? <laughs>
Kimin sesinden <laughs> neyse. Bir şey demiyorum. Ben sonra görüşeceğim efendim.
Evet.
Evet, semizotumuz.
Ayhan, Ayhan sen yandın yani. Evet, bilgin olsun.
Semizotumuz, <laughs> semizotumuz, semizotumuz. Size bırakıyorum semizotunu ve gidiyorum ben.
Evet, malzemeleri, malzemeleri saymış mıydık?
Desem de saymayacağım.
Tamam. O zaman ben hemen başlayayım.
Saymıyorum malzemeleri.
Siz sonra yavaş yavaş <laughs> sayar, sayarsınız.
Sayacağım. Yerime geçiyorum ve malzemeleri sayıyorum.
Evet, cevizli yoğurtlu semizotu. Bak illa illa kadraja girecek yani. Gelmeyin efendim, küstüm ben size.
Tamam. Kadraja mı girdin?
Evet.
Tamam, ben biraz uzaklaşayım o zaman.
Neyse. bir kilogram semizotu, yüz gram ceviz içi, iki yüz gram yoğurt, bir adet havuç, bir adet kırmızı biber, bir tutam dereotu, bir tatlı kaşığı tuz ve karabiber kullanacağız. Cevizli yoğurtlu semizotu için.
Evet.
Evet, tenceremizi aldık.
Bol vitaminli değil mi?
Bol vitaminli, çok sağlıklı, çok yeşil, çok güzel, çok hafif.
Çok sağlıklı. Evet, çok güzel, çok hafif. Evet, şöyle tenceremize zeytinyağımızı ilave ettik sevgili izleyicilerimiz. Yavaş yavaş o ısınsın. Biz de şöyle güzelce bir şekilde ne yapacağız? Şöyle eldivenlerimizi giyelim. Şöyle ben daha güzel bir tat ve lezzet versin diye şöyle soğanımı hemen aldım. Gördüğünüz gibi şöyle ufak ufak soğanlarımızı bir doğrayalım. Evet, şöyle. Şöyle soğanları ufak ufak güzelce bir şekilde doğradık sevgili izleyicilerimiz. Tenceremiz yavaş yavaş ısınıyor. Tenceremiz ısınırken şöyle ben bir diş sarımsağı kullanmak istiyorum. Daha güzel bir lezzet, tat versin diye. Şöyle sadece bir diş. Çok fazla vermeyeceğim. Çünkü kokusunu çok aşırı bir şekilde hissetmeyelim. Şöyle güzelce bir şekilde soğanımızı ve sarımsağımızı doğradık. Ne yapıyoruz? Şöyle tenceremizin içine ilave edelim. Yavaş yavaş Ayşegül Hanım bir karıştırsın. Biz de şöyle hazırladığımız semizotlarımızı güzelce bir şekilde yıkamıştık. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle güzelce bir şekilde bir doğrayalım. Evet. Şöyle. Evet. Bir yandan soğanımız ve sarımsağımız tenceremizde pembeleşinceye kadar kavrulacak. O kavrulurken biz de ne yapıyoruz? Şöyle hemen semizotlarımızı hazırladık ve tekrar şöyle bir kendi kabına ilave ediyoruz. Evet, şöyle.
Evet, yeşil sebzeler özellikle biliyorsunuz hemen hemen hepsi ne yapıyor? Genellikle aynı vitaminleri barındırıyorlar. İşte maydanoz, sarımsak, semizotu, bu tür sebzelerde özellikle A ve C vitaminleri çok bulunuyor efendim. Potasyum açısından da oldukça zengin bir sebzedir. Muhakkak bol bol yiyelim. Kan eksikliğine, demir eksikliğine iyi geliyor. Ve tabii ki yeşilliğin faydalarını biliyorsunuz zaten. Hani bazen derler yeşil olması bile yeterli. O kesinlikle sağlıklı olduğunun göstergesidir diye.
Evet, yeşil olmaz.
Şöyle soğanlarımızı kavuralım. Sonrasında semizotlarımızı alacağız inşallah.
Evet, ben daha güzel bir lezzet versin diye sadece şöyle Yarım bir havucu da şöyle bir soyuyorum Ayşegül Hanım.
Tamam.
Gördüğün gibi.
Bu arada usta uzun zamandır böyle acılı bir soğan kavurmamıştım, haberin olsun.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Şöyle havucu da güzelce bir şekilde sevgili izleyicilerimiz rendeliyoruz. Onu da şöyle daha güzel bir renk versin diye, görüntü versin diye şöyle hemen içine ilave edersiniz. Yavaş yavaş kavrulacak. Şimdi havuçlar ve soğanla beraber güzelce bir şekilde kavrulduğu zaman çok apayrı bir tat veriyor, lezzet veriyor. Onun için siz de mutlaka böyle kavurmaya devam edersiniz. Ve ben bir adet kırmızı biber kullanacağım. Etli kapya biber. Kırmızı biberimiz de yemeğimize çok güzel bir farklılık kazandırıyor, renk veriyor. Hem de apayrı bir lezzet vereceği için şöyle onu da ne yapıyoruz? Ortadan ikiye ayırıyoruz ve şöyle çekirdeklerinden arındırıyoruz. Ve ortadan tekrardan ikiye, dörde bölüyoruz. Hemen gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir şekilde doğruyoruz. Evet. Şöyle doğradıktan sonra tekrardan kavrulan soğan, sarımsak ve havuçlarımızı içine ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyor Ayşegül Hanım. Evet, şimdi yavaş yavaş Ayşegül Hanım bize malzemelerimizi kavururken ben şöyle semizotumuzu da Ayşegül Hanım'ın yanına vereyim. O yavaş yavaş kavuracak. Biraz sonra semizotlarımızı içine ilave edecek.
Çok güzel oldu. Bu arada biz ne yaptık? Ee, usta soğanları ve e, biberleri kavurduk havuçla beraber. Sonrasında ben semizotlarını da ilave ettim.
Tamam.
Şöyle bir çevirdim. Bakın hemen kavruldu zaten.
Evet, e, şimdi onu baharatını ayarlayalım. Size zahmet Ayşegül Hanım.
Tamam, estağfurullah.
Siz baharatlarını ayarlarken ben de şöyle
Tamam, şöyle biraz tuz alayım ben.
şöyle sevgilicilerim ben de güzelce bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi havucu da bir soyuyoruz. Tekrar da şöyle bir rendemle.
Biraz pul biber.
Evet, şöyle.
Şöyle karabiber. Ben semizotumu hazırladım. Altında kapattım.
Tamam.
Çok güzel pişti bakın. Çok da öldürmeyin.
Yok, semizotun
Her zaman dediğimiz gibi evet semizotu, ondan sonra tabii ki diğer yeşil sebzeleri de böyle hafif pişirip böyle bir iki çevirin yeter. Vitaminini öldürmeyelim tabii ki.
evet, çok fazla e, sebzeyi öldürmeye gerek yok.
Tabii.
Şöyle kabımıza dökebiliriz. Şöyle bir alalım. Ortalıkta biraz açılsın.
Evet. Şöyle. Oh, mis gibi oldu bakın, mis gibi.
Şöyle ben de hafiften biraz ortalığı şöyle bir toparlayalım.
Şöyle bir bakın ya. Şöyle bir bakın ne kadar güzel görünüyor. İçerisine koyduğumuz havuç, biber, soğan hakikaten farklı bir renk kattı. Lezzeti de o şekilde yine.
Elinize sağlık Ayşegül Hanım. O iki dakika öyle bir dinlensin.
Tamam.
Şimdi biz tekrar ne yapıyoruz? Şöyle ufak bir tane tavamızı alıyoruz sevgili izleyicilerim. Şöyle ocağımıza koyuyoruz. Tekrardan şöyle hafiften, çok fazla olmasın. Şöyle zeytinyağımızı içine ilave ediyoruz. Biraz ısınsın.
Tamam.
Evet, şunları da şöyle kaldıralım. Evet, bana şöyle biraz pul biberi. Tuzumuzu kullanmıştınız herhalde.
Kullandık.
Evet, şöyle. Evet, şöyle yağımızı koyduk. Hafiften biraz şöyle biraz ısınsın sevgili izleyicilerimiz.
Yağımızı bir kızdıralım efendim.
Evet, yağ, yağımız kızsın bize değil mi?
Tabii.
Şimdi yağımız ısınırken biz de ne yapalım? Şöyle sevgili izleyiciler, tekrardan tabağı yanımıza alalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle tabağımızı ortasını şöyle kaşığın yardımıyla hafiften, ama siz bunu evde yapacağınız zaman siz mutlaka biraz soğumasını bekleyin. Biliyorsunuz bizim burada zamanımız kısıtlı olduğu için, çok fazla zamanımız olmadığı için bazı şeyleri biraz ılık olabilir veyahut da sıcak yapabilir. Siz evde soğuttuktan sonra güzelce bir şekilde bu işlemleri yapabilirsiniz. Şöyle ortasına gelecek şekilde şöyle yoğurdunuzu döküyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle. Şöyle hafiften suyu da tavamıza kalacak şekilde şöyle yoğurdumuzu döküyoruz sevgili izleyicilerimiz. Yoğurdumuzu döktükten sonra şöyle cevizlerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen şöyle bolca ceviz üzerine, yoğurtlarımızın üzerine gelecek şekilde şöyle bir döküyoruz. Evet. Şöyle kenarlarına da böyle döktükten sonra hazırladınız. Elinize sağlık. Şöyle yağımızı güzelce bir şekilde ısıttıktan sonra hafiften biraz pul biberi atıyoruz. Ve şöyle gördüğünüz gibi hemen farklı bir renk oluyor, farklı bir görüntü oluyor. Şu anda hazırlandı. Ve şöyle kenara çekiyoruz.
Evet, yalnız Burak Usta e, seni çekiyor. Semizotuyla seni karıştırdı mı? Ne yaptı Burak?
Herhalde olabilir.
Evet Burak'cığım bak tabak orada. Yalnız Burak herhalde acıktığı için artık böyle gözü yemekleri görmüyor.
Aslında acıkmışsa yemekleri görmesi lazım, bizi görmemesi lazım.
Ama işte yok artık böyle başı dönüyor ya.
<laughs> Hayır, sen biraz önceki dediğin lafa ben mi yemek mi? Demek ki Burak da artık farklı.
Sana sen diyor.
<laughs> Evet, bu benim için ben diyor.
Senin için sen diyor.
<laughs>
İyi hadi bakalım Burak. Hadi bakalım Burak. Hadi canım benim.
Çok vitaminli oldu.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Değil mi Ayşegül Hanım? Bol ceviz var, yoğurt var. Aslında çok güzel oluyor. Böyle farklı şeyler de farklı boyutlarda yapabiliriz evimizde, çocuklarımıza. Güzel şeyler yedirebiliriz. Aslında bu bizim elimizde olan bir şey.
Tabii ki.
Çok fazla pahalı bir malzeme değil. Ucuz yiyor. Yani bunu toplam beş milyona yapabilirsin yani. Gerçi ben rakam vermek istemiyorum ama beş milyona bile
Ben bir şey söyleyeyim mi usta? Ne kadar kilosu semizotunun?
kilosu bir buçuk milyon, iki milyon evet.
beş liraya bile tutmaz usta.
Evet yani beş lira bile tutmuyor. Ee, evet bir milyon da ceviz tutsun. Ee, hadi bir milyon da yoğurt olsun. Dediğim gibi beş lira bile o rakamda bir şey.
Yani.
Aslında çok sağlıklı şey, e, bol bol vitamin var, çok da güzel. Çocuklarımıza yapıp yedirmemiz lazım.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar efendim.
Evet, yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.